Merhaba arkadaşlar, A Y T Kimya denemelerini çözmeye devam ediyoruz. Dördüncü deneme, birinci soru. Çözünen maddenin su molekülleri tarafından sarılması olayına hidratasyon denir. Buna göre aşağıdaki karışımlardan hangisi hidratasyona örnek verilemez? Alkollü suda su çözücü hidratasyon, e, tuzlu su, su çözücü hidratasyon, zeytinyağlı su çözünme olmuyor, çözelti değil, heterojen karışımdır. Burada hidratasyon yok. Şerbette çözücü su yine olur. H C L'nin sulu çözeltisinde yine çözücü su. Dolayısıyla C seçeneği olacak. İkinci soru. Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi suda iyonlarına ayrışarak çözünür? Sodyum klorür iyonik bir bileşik. Sodyum ve klor iyonlarına ayrışır. Metil alkol moleküler çözünür. Şeker moleküler çözünür. Nitrik asit, asitler suda iyonlaşarak çözünür. H artı artı N O üç eksi ve C H üç C L moleküler çözünür. Cevap iki tane olacak. B seçeneği olacak. Üçüncü soru. Kütlece yüzde on altılık beş yüz gram şekerli su çözeltisinden çökme olmadan yüz gram su buharlaştırılıyor. Buna göre oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Arkadaşlar kütlece yüzde on altı beş yüz gramda beş yüz çarpı on altı bölü yüz seksen gram çözünen madde var. Daha sonra yüz gram su buharlaştırıldığında M çözelti eşittir beş yüz eksi yüz dört yüz kaldı. Ve çözeltinin kütlece yüzdesi çözünenin kütlesi seksen bölü çözelti kütlesi dört yüz çarpı yüz olur. Buradan sıfır gitti. Yüzde yirmi oldu. Cevap B seçeneği olur. Dördüncü soru. Kışın otomobillerde radyatör suyunun donmaması için antifriz kullanılır. Donmaya başlama sıcaklığı ile su ve antifriz hacimce yüzdelerine ait tablo aşağıdaki gibidir. Hava sıcaklığının gece eksi yirmi beş santigrat dereceye kadar düştüğü bir şehirde kullanılması gereken antifriz ve su miktarı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar donma noktasını yirmi beş dereceye kadar düşürmüşse bizim bundan daha düşük sıcaklığa kadar dayanıklı olması gerekir. Hemen bakalım, şu aralıkta bir şey olması lazım. Bu aralık içinse arkadaşlar kütlece yüzde yetmişten fazla antifriz içermesi gerekiyor. Antifriz oranı yüzde yetmişten fazla olana bakalım. Hemen yüz kırk bölü toplam iki yüz çarpı yüz, yüzde yetmişlik, yüzde yetmişlik eksi yirmi ikiye kadar düşürür, olmadı. Çözünen bölü çözelti çarpı yüzden yapıyoruz. B'ye bakalım. iki yüz elli bölü üç yüz çarpı yüz. Burada iki yüz elli bölü üç. iki yüz kırk olsa seksen olur. Bu seksenden büyük bir değer olur. seksen üç gibi bir yaklaşık değer olur ki yüzde yetmişten daha büyük, yüzde doksandan daha küçük. Bu olabilir. yüzde yüz olduğuna göre buna bakalım. yüz bölü iki yüz çarpı yüz. Bu ne olur? elli olur. elli de eksi on üçe kadar düşürür. otuz bölü otuz bölü elli çarpı yüz. yüzde altmış. Bu da olmadı. Ve otuz bölü yüz yirmi çarpı yüz. otuz bölü yüz yirmi çarpı yüz. yüzde yirmi beş. Bu da çok küçük kaldı. Cevap B seçeneği olur. Beşinci soru. sıfır virgül altı molar iki yüz mililitrelik sodyum sülfat çözeltisi ile sıfır virgül dört molar üç yüz mililitrelik sodyum sülfat çözeltileri karıştırılırsa oluşan çözeltinin derişimi kaç molar olur? Şimdi arkadaşlar çözelti karışımlarında pratik olarak şöyle bir formülümüz var. M bir V bir artı M iki V iki eşittir M son V son. M birim sıfır virgül altı, hacmim sıfır virgül iki litre. M ikim sıfır virgül dört, hacmim sıfır virgül üç litre. M sonu bilmiyorum. Toplam hacim sıfır virgül beş litre olacaktır. Buradan sıfır virgül on iki artı sıfır virgül on iki eşittir M son çarpı sıfır virgül beş. Buradan M son eşittir sıfır virgül yirmi dört bölü sıfır virgül beş eşittir sıfır virgül kırk sekiz molar olur. Cevap D seçeneği olur. Altıncı soru. elli santigrat derecede üç yüz yirmi dört gram suda üç yüz altmış gram glikoz çözünüyor. Buna göre oluşan çözeltinin aynı sıcaklıktaki buhar basıncı kaç milimetre civadır? Çözeltilerde buhar basıncı mol kesri ile orantılıdır. Mol kesri X, bir maddenin mol kesri X A kendi mol sayısının toplam mol sayısına oranıyla bulunur. Ve çözeltinin buhar basıncı Saf haldeki çözücünün P sıfır çözücü çarpı X çözücü şeklinde hesaplanır. Şimdi burada şuna bakalım arkadaşlar. Ee, üç yüz altmış gram glikoz, üç yüz altmış bölü yüz seksenden iki mol çözünen, üç yüz yirmi dört gram su, üç yüz yirmi dört gram su bölü on sekiz, on sekiz mol su. O zaman X su eşittir on sekiz bölü yirmi. O zaman P çözelti eşittir P sıfır çözücü suyun buhar basıncı yüz çarpı X su ne olacak? on sekiz bölü yirmi. Bu bunun beş katı. Dolayısıyla doksan olacak. Cevap B seçeneği olur. Yedinci soru. X, Y ve C altı H on iki O altı bileşiklerinin bir atmosferde hazırlanmış sulu çözeltilerinin molal derişimlerine bağlı kaynama sıcaklıkları grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre X ve Y bileşikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada karşılaştırmayla gideceğiz arkadaşlar. Delta T eşittir K çarpı I çarpı molal derişim. Burada glikozun I değeri bir ve baktığımız zaman glikoz molekülünde yükselme. Hemen bir molala bakalım. Şöyle şuradan devam edelim. Glikoz molalitesi bir iken, I değeri bir iken çarpı K, delta T'si ne olmuş? X kadar artmış. O zaman aynı K değerinde e, bir molaldaki X bileşiğindeki I ne olacak ki kaynama noktası yükselmesi iki X olsun. Buralar giderse buradaki soru işareti ne olur? iki olur. Bu Y için arkadaşlar. X için bakalım. X maddesi için. Bu defa üç X yükselmiş. K çarpı yine soru işareti çarpı birden. O zaman burası ne olacaktır? üç olacaktır. Yani Y'de iki tanecik, X'te üç tanecik bulunur. Y'de iki tanecik, Y'de üç tanecik, Y'de iki tanecik, iki tanecik, beş tanecik. X'te iki, X'te dört, X'te bir, X'te iki, X'te üç. Bizden istenen X'te üç, Y'de iki olan cevap A seçeneği olur.
Sekizinci soru. Deniz seviyesinde X, Y ve Z maddelerine ait buhar basıncı sıcaklık grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle şu Z'yi anlamaya çalışalım. Saf maddeler kaynarken buhar basınçları sabit ve kaynarken sıcaklıkları da sabit olduğu için şöyle bir noktayla biter. Ancak Z'de kaynarken buhar basıncı sabit, sıcaklığı yükselmiş. Bu katı sıvı homojen karışımı olacak. Çünkü tuzlu su bu şekilde kaynarken sıcaklığı yükselir. Buna göre X ve Y saf madde Z karışımdır. Doğru. iki. X'in buhar basıncı aynı sıcaklıkta Y'den daha büyük olduğuna göre X etil alkol, Y saf su olabilir. Doğru. üç. Y saf su ise Z tuzlu su olabilir. Bu da doğru. Çünkü Z'nin kaynama noktası daha yüksek olmuş. Cevap bir, iki, üç E seçeneği. Dokuzuncu soru. Aynı fanus altında konulmuş uçucu olmayan bir maddenin çözündüğü iki farklı değişimdeki sulu çözeltiler yukarıda verilmiştir. Ok yönü H iki O'nun buharlaşarak B kabına yoğunlaştığını göstermektedir. Bu olaylarla ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar, çözeltiler de buharlaşır ancak derişimi az olanın buhar basıncı daha yüksektir. Burada daha fazla buharlaşıp burada yoğuştuğuna göre buna göre A çözeltisinin molar derişimi B'den daha düşük olacaktır. Burada molarite düşük, burada molarite yüksek olur. Buhar basıncı yüksek, buhar basıncı düşük. bir. Başlangıçta A kabındaki buhar basıncı B kabındaki buhar basıncından yüksektir. Doğru. iki. Başlangıçta suyun mol kesri A kabında daha büyüktür. Molaritesi düşükse mol kesri suyun daha fazla olur. Burada molarite yüksekse suyun mol kesri daha düşük olacaktır. Bu başlangıçta suyun mol kesri A kabında daha büyüktür. Doğru oldu. üç. Zamanla B çözeltisi seyredir. Bu da doğru. Buharlaşma burada, burada yoğuşma daha fazla gerçekleştiği için su burada yoğuşacak ve çözelti derişimi azalacak. Cevap bir, iki, üç E seçeneği olur. onuncu soru. Çözünürlükle ilgili aşağıdaki verilen yargılardan hangisi yanlıştır? A. Belirli koşullarda yüz gram çözücüde çözünen maksimum madde miktarıdır. Bu doğru. Belli bir sıcaklıkta yüz gram ya da yüz mililitre suda maksimum çözünebilme miktarına çözünürlük denir. B. Çözücü ve çözünenin cinsine bağlı olarak değişir. Doğru. Benzer benzeri çözer. Polarlar polarlarda, apolarlar apolarlarda daha iyi çözündüğü için çözücü ve çözünenin molekül yapılarına bağlıdır. C. Bir çözeltide sabit sıcaklıkta çözünen madde miktarı arttıkça çözünürlük artar. Bu yanlış arkadaşlar. Çözücü ya da çözünenin madde miktarına bağlı değildir.
D. Bir çözücünün bulunduğu koşullarda çözebilme kapasitesinin ölçüsüdür. Doğru. Çözebilme kapasitesi, örneğin suyun şekeri çözebilme kapasitesi belli bir sıcaklıkta sabittir. Tuzu çözebilme kapasitesi farklıdır. E. Çözünürlük gram çözünen bölü yüz gram çözücüyle gösterilir. Doğru. A bilgisiyle aynı. Cevap yanlış olan C seçeneği olur. on birinci soru. X tuzuna ait çözünürlük sıcaklık grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. X tuzunun B ve C noktalarındaki çözünürlükleri aynıdır. Arkadaşlar aynı sıcaklıkta çözünebilme miktarı sabit idi. Sadece C noktası doymamış, B noktası doymuş çözeltidir. Doğru. B. Sıcaklık arttıkça X tuzunun çözünürlüğü artar. Görüyoruz arkadaşlar. T bir sıcaklığında maksimum şu kadar çözünürken T ikide maksimum şu kadar çözülebilmektedir. C. A ve B noktalarında hazırlanan çözelti doygundur. Evet, çizgi üzerinde olan noktalar doygun çözeltiyi gösterir. D. B noktasında hazırlanan çözelti A noktasındakine göre daha seyreltiktir. Yanlış arkadaşlar. Burada daha çok çözündüğü için daha derişik olacak. E, C noktasında çözelti doymamıştır. Şu çizginin altındaki değerler doymamış, üstü aşırı doymuş, üzerinde ise doymuş çözelti olacak. Cevap D seçeneği olur. on ikinci soru. Bu denkleme göre yargılarından hangileri yanlıştır? bir. Gümüş klorür tuzunun sıcaklık çözünürlük grafiği şeklindedir. Burada sıcaklık arttıkça çözünürlük artmış, endotermik, doğru. iki. Dibinde katısı olmayan doygun gümüş klorür tuzunun sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta saf su ilave edilirse çözünürlük azalır. Arkadaşlar dibinde katısı bulunan çözeltiye siz saf su eklerseniz çözünebilme miktarı artabilir. Ancak çözünürlük miktarı değişmez. üç. Dibinde katısı bulunan gümüş klorür tuzunun sulu çözeltisi ısıtılırsa çözünürlük artar. Doğru, sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyordu. Yanlışı soruyor arkadaşlar. Yalnız iki A seçeneği olacak. on üçüncü ve son soru. Yukarıdaki pistonlu kapta bulunan karbondioksit gazının sudaki çözünürlüğünü arttırmak için işlemlerden hangileri ayrı ayrı uygulanabilir? Arkadaşlar gazların sudaki çözünürlüğü sıcaklık düştükçe ve kısmi basınçları arttıkça çözünürlük artar. Buna göre sıcaklığı arttırma çözünürlüğü azaltır. iki. Pistonu sabitleyip aynı sıcaklıkta helyum gazı ekleme toplam basıncı arttırır ama kısmi basıncını değiştirmez.
üç. Pistonun üzerine ağırlık koymak basıncı arttırır. Karbondioksitin kısmi basıncı arttığı için de çözünürlük artar. Buna göre cevap yalnız üç D seçeneği olacak. Bu şekilde dördüncü denememizi tamamlamış olduk.